Bugün dışarıda işlerimi hallettikten sonra yolda gelirken almış olduğum sütü kaynattım. Konserve yaptım. Yoğurt mayalayacaktım. Baktım yoğurt var, vazgeçtim. Yufka almıştım. Yufkaların içerisine peynir koydum. Sardım. Sigara böreği hazırladım. Buzdolabına koydum. Çünkü şu anda orucum ve iftara başka yere gideceğim. Akşam yiyemeyeceğim. Taze taze dursun diye. Sonra o sigara böreklerini çıkartıyorsunuz. Olduğu gibi kızgın yağın içerisine atıyorsunuz. İlk anda yaptığınız gibi taptaze oluyor. Tavsiye ederim size. Bu kadar yeter. Hayırlı günler. Bu arada 2020 Mayıs ayındayız. Evrakları aldıktan sonra mahalleme geldim. Mahallemdeki büfemizden, Hakan büfeden sütü aldım. Şimdi kaynatıyorum. Süt nasıl kaynatılır? Bak, çelik tencereye koydum. Gördünüz mü? Bu da benim. Ondan sonra altı iyice açık. Başından ayrılmıyorsunuz kaynamaya yaklaşınca. Çünkü hemencecik taşı veriyor. Bir de hatırlıyor musunuz? Sütçü İmam diye bir sinema vardı. Sütçü İmam böyle kaynatıyordu sütü. Neden biliyor musunuz? Çünkü o filmde, sinemada böyle yapmasının sebebi Sütçü İmam sonra işte yoğurt mayalıyorsa yahut süt olarak satıyorsa da koyu olması. Yani yoğurt mayalıyorsanız bu şekilde sütün içerisindeki işte su miktarı da var demek ki. O buharlaşıyor. Yoğurdunuz çok koyu oluyor. Ayrıca gördüğünüz gibi buraya şişe hazırladım. Buna içeceğim mis tutardaki sütü koyacağım. Ağzını hemen kapatacağım. Hatta bakın şuna bile koyabilirsiniz. Çünkü bunu açıncaya kadar konserve süt oluyor bu. Yeter ki kapakları da konserve kapağı olsun. Her neyse. Buradaki önemli nokta, yoğurt mayalayacaksanız bu şekilde sütü kaynattığınızda yoğurdunuz sert oluyor. Yani içindeki su miktarı az oluyor. Gerçi ben yoğurdu da severim. Oo, bakın taşıyacak. Böyle yaptığım halde. Sulu yoğurdu da severim. Yeter ki ev yoğurdu olsun da. Bu arada sütün içerisine mutlaka şöyle çelik işte kepçe yahut dibine bir porselen, üzerinde çiçek falan olmayan porselenden çay tabağı atarsanız yahut da marketlerde satılıyor süt taşmasın diye dibine atılan şeylerden, onlardan koyarsanız altı da normal Hani ben şu anda çok harlı açmıştım ya. Birazcık daha normal açarsanız, altını daha kısık açarsanız süt taşmaz. Yani şu hareketi yapmasanız da süt yavaş yavaş kaynıyorsa tıkır tıkır taşmaz. Şimdi ben bunları sütle dolduracağım. Şimdi ne kadar kaynar olduğunu göstermek için görüyor musunuz? Buhar çıkıyor. Hiç oyalanmadan konserve kapağını şöyle kontrol edin. Hani eskisi pas falan vesaire olmasın. Bunu kapatın. Sıkıca. Bir dakika. Evet, şu anda ikisini de sıkıca kapattım. Bunlar süt konservesi oldu. Daha rahat anlayın diye söylüyorum. Bakın. Şu anda burası şiş. Bakın. Görüyor musunuz? Sonra çekilecek. Aynı bildiğiniz konserve gibi bu kapaklar aşağı doğru çekilecek. Şundan da yoğurt mayalayacağım. Yoğurt bayağı varmış. Onun için şu anda mayalamamaya karar verdim. Dolayısıyla bütün sütü, sütün bulaşığı da burada yıkanacak. Bütün sütü şişelere koydum. Bakın. Gördünüz mü? Bir kısmını işte canımız istediği zaman açarız, içeriz, muhallebi yaparız. Bir kısmını da oradaki yoğurt bittiğinde yoğurt mayalayacağım. Böyle de marifetliyimdir. Bir de gelirken bugün iki adet, sadece iki adet yufka aldım, incecik. Bunları sigara böreği yapmak için hazırlayacağım. Sonra buzluğa atacağım. Çünkü bu akşam yemeğe gideceğiz. Öbürküsü akşama kadar da bu şekilde bayatlayabilir. Hem belki benim canım yarından sonra sigara böreği istemeyebilir. Onun için buzluğa atacağım. Buzluktan çıkartıp kızartacağım. Sararken size göstereceğim. Bir tanesini sigara böreği yapmamaya karar verdim. Çünkü evde az ıspanak var. İçerisine kıyma soğan koyup bunu gözleme yapacağım. Bunlarla da sigara böreği yapacağım. Bir tanecik yufkaydı. Yarıdan böldüm. Şu şekilde bu tarafa devirdim. Bakın. Şu anda iki katlı oldu. Sonra ben böyle kestim. Azıcık daha geniş olabilir. Mesela şunlar ince gibi. Böyle değil de hepsi şu büyüklükte olabilir. Ben peyniri alırken bu da Poşet. Peyniri alırken peynir suyu da alıyorum. Eğer miktarını çok alıyorsam, peynirin miktarını çok alıyorsam, çünkü peynir uzun süre durmuyor. Bakın. Taze taze duruyor. Eğer bu peyniri ben alalı nereden baksanız 2 ay olmuştur. 2 ayda çoktan sararmıştı. Ama suyunun içerisinde duruyor. Şimdi buna maydanoz doğrayacağım. Maydanozu doğradım. Hafif de sararmışları vardı. Bayağı aldım, içerisinden attım. Şimdi bunu böyle ezeceğiz. Bu karışımı sonra yufkalara koyarak saracağız. Bu arada sütümüzü göstereyim mi size? Bakalım konserve olmuş mu? Bakalım. Mesela bakın bu olmamış. Şu olmuş konserve. Duyuyor musunuz sesi? Bir de buna bakalım. Tıklıyor. Bu konserve olmuş. Bu da olmuş. Bu henüz olamamış. Bu da tutmuş gibi, çok anlayamadım ama neticede bunların hepsi de konserve olacak, ben eminim. Şimdi bunu saralım. Şimdi size nasıl sardığımı göstereceğim. Bakın. Biliyorsunuzdur belki de. Siz benden iyi bilirsiniz de. Şimdi buraya böyle bir su koyacaksınız. En sonunda elinizi suya batırıp göstereceğim şimdi size bakın. Şöyle hepsi bu. Bu kadarcık. Çok kolay yani. Evet. Buraya geldi ya. Buraya gelince, sonuna gelince yani şu şekilde ıslatın. Gördünüz mü? Yapıştı. Ne kadar güzel oldu. Ay, insanın yiyesi geliyor gerçekten de. Şimdi buna da peynir koyalım. Evet. Buralar yırtılmış. Bir şey olmaz o kadarcıklardan. Yama yapabilirsiniz çok rahatsız oluyorsanız, başka bir fazla tarafı varsa. Ben böyle bol peynirli seviyorum. Şifalı şifalı olsun. Şu şekilde. Hepsi bu. Şu yırtığı da böyle yapalım. Evet, az kaldı. Şimdi su. Etti 2. Bunların hepsini aynı şekilde saracağım. Evet, peyniri bitirdik. Bunlar da sarılacak. Biraz sonra göstereceğim. Buradaki bulaşıkları da yıkadım. Şu da peyniri yıkarken kaçırdığım peynirler. Kaçırmamak lazım. Bir yufkadan işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sigara böreği olmuş.
Evet, sigara böreklerini buzdolabı poşetine koydum. Büyükmüş ama olsun. Büyük buzdolabı poşetinin bir zararı olmaz. Ve buzdolabına yerleştirdik. Bu şimdi sardıklarımız. Şu mantı bükmüştük. O mantılar. Bu tereyağı. Bunlar da et. Buzdolabının hali de böyle. Bakın arkadaşlar, bu da tuttu. Gördünüz mü? Bu tuttu, bu tuttu. Bu da tuttu. Bir tek şu kaldı. Bu da tutacak. Şimdi yoğurt nasıl mayalanır onu göstereceğim. Tencereyi ocağa koyalım. Hazır olmayan normal katkısız inek sütünü tencereye koyalım. Tencere de biraz ısınmış. Bir miktar az. Birazcık daha süt ilave edeyim. Süt az olsa da yoğurt mayalanır. Ben daha fazla mayalamak istediğim için az dedim. Evet. Bu kadar süt miktarı iyi oldu. Dolayısıyla bu kadar yoğurt olacak inşallah. Şimdi önemli nokta sütün hangi sıcaklıkta olması gerektiği. Önceden yıkanmış tertemiz elinizin serçe parmağını süte bandırın. Bu henüz ılık. Bu şekilde tutmaz. Bir bebeğin içebileceği en sıcak noktaya kadar sütü ısıtın. Sütün sıcaklığı fazla sıcak olursa yoğurt sulu olur. Fazla soğuk olursa da yoğurdunuz mayalanmaz. Yani püf noktası aslında sütün sıcaklığının iyi ayarlanması. Sütümüz istediğimiz sıcaklığa gelinceye kadar mayasını hazırlayalım. Tencerenin içinden bu küçük kaba biraz süt alıyorsunuz. Bu sütün sıcak ya da soğuk olmasının önemi yok. Tencerenin içinden almasanız başka yerden de getirseniz olur. Yani kavanozdaki sütlerden fark etmez. Hiçbirisinin önemi yok.
Sonra çarşıdan alınmış olmayacak, hazır olmayacak. Hazır olmayan yoğurttan içerisine bakın, bu kadar yoğurtla da bu mayalanır. Ama ben böyle bol bol seviyorum. Nasıl olsa o yoğurt da diğer yoğurdun içine katılıp çoğaltıyor miktarı. Yani bu kattığınız yoğurt israf olmuyor. Bu arada sütün sıcaklığına bakayım. Oo, tamam. Elim yanmıyor. Bir bebek de zorla da olsa birazcık sıcak dese de bu sütü içebilir. Bu kenardaki sütlü yoğurdu çırpacaksınız bu şekilde iyice. Çırpmasanız da tutar. Ama çırpınca daha güzel tuttuğuna inanıyorum ben. Yoğurdun mayalanması için ona güzel bir yer hazırladım. Bu arada bu sofra bezlerini Amasra'dan almıştım. Tencereyi fazla çalkalamadan sofra bezinin üzerine getirdim. Ve artık iyice sütle çırptığım yoğurdu kenarından içine boşaltacağım. Bu şekilde. Sonra şu kenardan boşalttım ya. Böyle altından yoğurdu çırpalım. Ben çırpmadan da denemiştim. O da mayalanmıştı ama usulü böyle, usulüne göre öğretiyorum şimdi. Süt buhar yapıp yoğurt cıvık olmasın diye üzerine havlu kağıt, onun üzerine kapak. Arkasından sofra bezinin kenarlarını böyle kapatın. Çünkü yavaş yavaş soğuması lazım. Hatta ben garanti olsun diye bir sofra bezi daha getirdim. Bunu da Amasra'dan almıştım. Sofra bezlerim de çok güzel değil mi? Tamam. Yoğurdumuz 1-2 saat içerisinde mayalanacak. Açtıktan sonra hemen yemeye başlamayacağız. Buzdolabında biraz bekleteceğiz. Soğusun. Hemen yemeye başlarsak sulanır. Annem öyle der. Sulanmasın diye biraz bekleyeceğiz. Açtıktan sonra size göstereceğim. İyi günler. Ve dışarıdaki işlerimi hallettim. Evime geldim. Bakalım bizim yoğurt ne olmuş?
O kadar tarif ettik, bir de tutmazmış. Gördüğünüz gibi buharlar. Bakalım yoğurda. İnan ki tutmamış. Aradan epey süre geçti. Sarıp sarmaladığımız yoğurdu açalım. Bakıyoruz. Ve ev yoğurdumuz hazır. Artık tutmuş. Bunu hiç kıpırdatmadan buzdolabına koyup soğuyunca da afiyetle yiyeceğiz.